Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yanımda Sevilay var. Hoş geldin Sevilay.
Merhaba arkadaşlar, hoş buldum Eyüp.
Sevilay bugün yanında çok sevdiği oyuncaklarını getirmiş. Bunlardan biri Boby.
Bu da Piti.
Piti birazcık haylaz bir kedi.
Boby ise biraz yardımsever bir köpek.
Ne? Biraz mı?
Evet, biraz.
Bence daha fazla.
Aa, neyse tamam, sana haksızlık yapmayayım. Oldukça yardımsever bir köpeksin.
Teşekkürler. Evet. Bugün Piti ile Bobby'nin başından neler geçmiş hep birlikte öğrenelim mi? Ne dersin Sevilay?
Çok güzel olur.
Haydi hep birlikte görelim.
Haydi gidelim.
Aa, en yakın arkadaşlarımın yanına gideyim. Onlar kesin benimle oynarlar. Ho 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 ho. Merhaba Scooby, merhaba Dixie. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Boby. Merhaba Boby. Nerelerde kaldın sen?
Bugün biraz geç uyandım. Yanınıza geç geldim o yüzden.
Ya çok şey kaçırdın.
Neden?
Evet. Oyunlar oynadık biz. Parka gittik.
Aa, ben de sizin yanınıza oyun oynamaya gelmiştim. Yani benimle oynamayacak mısınız?
Üzgünüm Boby. Üzgünüz Boby. Yarın oynarız seninle. Üzülme Boby.
Peki bakalım. Ben kendime başka bir arkadaş bulmaya gidiyorum. Siz de iyi dinlenin. Yarın mutlaka oynayacağız ama unutmayın, tamam mı?
Sen de uykuya dalma, erken uyan, tamam mı Boby?
Tamam, anlaştık.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz Boby.
Ho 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 ho. Ho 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 ho. Akşam oldu, hala oynayacak kimseyi bulamadım. Biraz daha gezeyim bari. Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Miau.
Aa, bu ses de ne?
Yukarı bak köpecik, yukarıdayım.
Gördüm seni. Ne yapıyorsun orada?
Burada mahsur kaldım. İnemiyorum ağaçtan. Bana yardım eder misin?
Hemen geliyorum. Maalesef çıkamadım.
Aa, bir an unutmuşum. Köpekler ağaca çıkamıyor ki.
Bence bu komik değil.
Köpecik, bana yardım getirebilir misin?
Evet, sakın bir yere ayrılma. Hemen geliyorum.
Nasıl ayrılabilirim ki? Zaten burada mahsur kaldım köpecik.
Aa evet, doğru, unutmuşum. <laughs> Kimsecikler de yok buralarda. Hu hu. Biraz da şuralara bakayım. Hu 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 hu. Aa, birini gördüm. Hu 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 hu.
Aa köpecik, ne tatlısın sen böyle. Hemen geliyorum yanına.
Hu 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 hu.
Oyun mu oynamak istiyorsun benimle?
Hu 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 hu.
Aa, bir şey mi anlatmak istiyorsun bana?
Hu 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 hu.
Seni takip mi edeyim?
Hu hu.
Tamam, geliyorum hemen. Hop hop hop.
Hu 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 hu.
Aa, köpecik, ne demek istiyorsun? Hala anlamadım.
Hu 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 hu.
Aa, ağaçta mahsur kalmış bir kedicik. Seni hemen kurtarıyorum şirin kedi. Ama bu ağaç çok yüksek. Nasıl çıkabilirim buraya? Ben çıkamam ki. Tamam, hemen sana yardım çağıracağım. Köpecik, sen sakın buradan bir yere ayrılma. Ben bir yardım bulup hemen geliyorum.
Hu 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 hu.
Hey, yaşasın, burada birileri var. Merhaba bayım.
Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim?
Şu ilerideki ağaçta bir tane kedicik mahsur kalmış. Yardım edebilir misin bayım?
Evet, ben kedileri çok severim. Hemen geliyorum.
Hadi gidelim bir an önce. Ama bir tane merdivene ihtiyacımız var.
Tamam, o zaman hemen merdivenimi alayım.
Çünkü ben ağaca çıkmayı denedim ama çıkamadım. Ağaç çok yüksekti.
Tamamdır. Merdivenimi aldım.
Ben yolu göstereyim.
Gidiyorum. Tamam, seni takip ediyorum.
Önden gidiyorum.
Merdiven hazır.
Ben çıkabilir miyim?
Evet, ben merdiveni tutayım. Siz de çıkın o zaman.
Tamam. Geldim. Geldim küçük kedicik, kucağıma hemen seni alayım. Hop. Hop, aldım seni kucağıma. Artık güvendesin küçük kedicik. İniyoruz. Hop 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 hop. Artık güvendesin minik kedicik. Hop. Yardımın için teşekkür ederim bayım.
Rica ederim. Kedi indiğine göre ben işime dönebilirim artık.
<laughs> Tatlı kedicik, sen de sakın bir daha ağaca çıkma, tamam mı?
Miau miau.
Aa, köpek. Köpekçik, sana teşekkür etmeyi de unuttum.
Hu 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 hu.
Teşekkür ederim. Seni uslu köpekçik.
Hu hu hu.
Hoşça kal. Aa, orada bir tatlı dondurmacı var. Hemen gidip bir dondurma yiyebilirim. La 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 la.
Kedicik, bir daha ağaçlara çıkarken dikkat et. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Sen de kendine iyi bak köpekçik. Çok işim var. Hoşça kalın. Senin ismin var mı?
Evet, tabii ki de var. Benim adım Piti. Senin adın ne?
Benim adım da Boby. Ama kısaca Bob diyebilirsin.
Bob daha güzel. Bob diyeceğim ben sana.
Anlaştık.
Anlaştık. Bob. Bob.
Ya ben biraz karnım kurulduyor sanki. Seni kurtarırken karnım acıkmıştı. Birlikte yemek arayalım mı?
Arayalım.
Peki senin karnın aç mı?
Benim karnım çok aç değil. Ama bulursam bir şeyler yiyebilirim.
Tamamdır. Hadi arayalım.
Hadi arayalım.
Burada bir kokular arıyorum. Burayı kazalım mı?
Kazalım.
O, burada kemik yok.
Başka yeri kazarız.
Hadi kazalım. Burada da olabilir. Hadi kazalım.
Burada da bir şey yok maalesef.
Galiba bugün aç kalacağım.
Aa, bir dakika, benim bir fikrim var. Bir arkadaşım var ileride. Onun yanına gidelim mi?
Evet, gidelim. Bize yemek verir mi?
Bak, verir verir.
Hadi gidelim.
Gidelim. Rex, bak bu Bob.
Merhaba dostum. Merhaba Rex.
Bana bugün yardım etti. Ağaçtan inmemi sağladı.
Oo, çok iyi.
Rex, senden bir isteğimiz var bizim.
Tabii ki de, tabii ki de. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bob'un karnı çok acıkmış. Yemek aradık ama bulamadık. Bize biraz fazladan yemeğin varsa verebilir misin?
Tabii ki de verebilirim. Fazladan bir kemiğim vardı. Zaten karnım da tok. Size bir tane kemik verebilirim.
Yaşasın.
Al bakalım. Oo, teşekkür ederim. Hemen yiyorum. Sen yemek ister misin?
Ben kemik yiyemem.
Hemen yiyorum o zaman.
Teşekkürler Rex.
Teşekkürler Rex. Rica ederim arkadaşlar. Benimle oyun oynar mısın?
Oynarım.
Bildiğim çok güzel bir park var. Oraya gidelim mi?
Gidelim, olur.
Haydi gidelim. Beni takip et.
Gidelim. Bob,
Efendim Piti?
burası benim az önceki ağaçta kaldığım yer değil mi?
Evet, orası. Ama ağaca çıkmayacağız.
Ağaca çıkmayacağım.
Tamam. Bak şimdi sana göstereceğim. Burada kaydırak var. Oraya çıkıp kayacağım. Beni takip et.
Tamam, seni izliyorum.
Tamamdır. 3'e kadar sayıyorum ve çıkıyorum. 1, 2, 3. Hoppa.
Dikkat et Bob.
Şimdi burada biraz döneceğim. Dönmek çok eğlenceli. Ve şimdi de kayıyorum. Hoppa.
Şimdi sıra bende. Beni izle Bob.
Dikkatli ol.
Hop. Oo, çok eğlenceli görünüyor burası.
Evet.
Vay.
Bir tur dön bakalım.
Dönüyorum. Kayacak mıyım şimdi?
Evet, kayacaksın. Dikkatli ol.
Tamam. Heyecanlı mı? Oo, çok heyecanlı.
Hoppa. Evet. Çok güzel.
Çok güzelmiş. Gerçekten bir daha yapalım. Birlikte yapalım mı bunu?
Tamam, yapalım. Beni takip et.
Hadi. Hadi gidelim.
Haydi bakalım. Gidiyorum. 3 deyince 1, 2, 3.
2. Hop.
Tebrikler. Bir tur dönelim.
Dönelim, dönelim. Dönmek çok eğlenceliymiş.
Ya biraz da başım dönmüyor değil ha. Ay aman.
Uuu.
Aman.
Çok eğlenceli, çok eğlenceli.
Bence biraz yeter.
Hadi kayalım.
Başım dönmeye başladı.
Ben kayıyorum.
Geliyorum.
Uuu, çok eğlenceli.
Evet. Bayıldım ben bu kayma işine.
Uuu, çok eğlenceliymiş Bob.
Evet, çok güzel.
Çok güzelmiş. Bob, çok eğlenceli bir gün geçirdik değil mi?
Evet, iyi ki tanışmışız.
Evet, iyi ki ağaçta kalmışım diyeceğim neredeyse.
<laughs> Aa, hava çok kararmış.
Aa, evet, haklısın.
Akşam oldu.
Artık eve gitme vakti geldi.
Evet, eve gitmeliyiz.
Eve gitmeliyiz.
Yarın oynar mıyız?
Oynayabiliriz.
O zaman ben buralardayım. Sabah gelirsen görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz Bob.
Haydi kendine iyi bak.
Hoşça kal.